İmam-ı Azam'ın o tesbihatına kadar güzeldir. Sübhane men yarani ve ya'rifu mekani. Beni gören Allah ne yücedir. Yerimi bilen Allah ne yücedir. Ve yerzukuni ve la yensani. Beni rızıklandıran Allah ne yücedir. Beni unutmayan Allah ne yücedir. Koca dağın altında olsan, hiç kimsenin haberi olmasa bilirsin ki Allah Azze ve Celle seni biliyor. Nereden anlarsın? Kan dolaşıyor, kalp atıyor. Seninle iletişim halinde ki seni yaşatıyor. Allah Azze ve Celle'nin kapsama alanı dışında hiçbir şey yok. Hiçbir yer yok. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Cenab-ı Hakk'ın kürsisi, azameti, yönetimi gökleri yeri kaplamış durumdadır. Nerede olursan ol. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Her nerede olursanız olun, o sizinle beraber. Canının sıkıldığını da biliyoruz, üzüldüğünü de biliyoruz. Hani bizim bilmediğimiz de senin bize bildirip ya Rabbi burada durumlar şöyle şöyle, şöyle yapsan diye bizden bir şey bekleyeceğin bir durum yok. Her şeyi biliyoruz. Bile bile böyle bir süreci ilerletiyoruz. Her şey kontrol altında. Yapman gereken şey vazifene sıkı bir biçimde sarılmak. Bu teslimiyet. Fasbir, sabret.